Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuluçka makinamı tanıtacağım. Makinamız 64'lük Beren kuluçka One Touch diye yeni çıkan bir markası. Yeni çıkan özellikleri falan farklı. 4 tane hazır modu var bu makinamızın. Onlara geçmeden önce ilk makine geldiğinde kutunun içinden çıkan şeyleri göstereyim. Şöyle bir tane kullanma kılavuzumuz. Kaz yumurtalarını soğutmak için olan şey. Bu da nemi için su ekleme aparatı. Şunları bir şöyle koyuyorum. Şu kullanma kılavuzumuz yabancı dilde aslında. İngilizce. Ama yine de çok anlaşılmayacak bir şey yok. Şöyle göstereyim. Burada tavuk, ördek, işte kaz, bıldırcın gibi şeyler. Burada kaç derecede olacakları yazıyor. İşte kaçıncı günlere kadar kaçıncı derecede olacağı yazıyor. <clears throat> Şimdi burada makinamızı şurasında strafor da geldi zaten makine. Straforla kullanmamız gerekiyor. Isı kaybı olmaması açısından. Burada bir tane penceremiz var. Havalandırma. İsterseniz kapatıyorsunuz, isterseniz açıyorsunuz. Şu an şöyle iyi. Şurayı gösterelim. 60'a ayarlı nemimiz. Isımız da 37.8'e ayarlı. Şu ekrandan biraz bahsedeyim. Şurası güç kablomuzun geldiği yer. Burası akümüzün elektrik kesintilerinde akünün bağlama için akü çıkış yeri. Burası yumurtanın kaç saatte bir döneceğini gösteren yer. Dijital ekranımız. Burası ısı, burası nem, burası da yumurtayı koyduğumuzdan sonra 6. günümüz bizim. 7 gün oldu makine geleli zaten. O zaman başlatmıştık. Şu an 6. günümüzdeyiz. Bunların hepsinin nasıl sıfırlandığını, nasıl tekrar başlatıldığını, nasıl ayarlandığını hepsini göstereceğim biraz sonra. Şöyle göstereyim. Burada yazdığı gibi tavukta bu şu an chicken, ördek, işte chicken tavuk, duck ördek, gaz kaz, işte burada bıldırcın falan. Onların 4 tane hazır programı var demiştim. Zaten mesela 1 ile 3. gün arasında 38 derecedeydi. Şu an biz 6. gündeyiz. Yani 3. günü geçmiş olduğumuz için şu an 37.8'e ayarlı. Şurada gördüğünüz gibi 37.8. Şu günleri yanlış yazmışlar. Onlar çok önemli değil zaten. 1-3 gün araları 38 derecedeydi. Nemimiz 60'tı. Sonra 18. güne kadar nemimiz 60'ta duracak zaten. Sonra 15, 16. İşte makine onları kendisi ayarlıyor zaten. Hiç karışmayın siz. Ama isterseniz bunların dışında bakın şöyle bir şey göstereyim size. Moda basılı tuttuğunuz zaman Şu an ışığımız gördüğünüz gibi ördeğe geçti. <clears throat> Şu an kaza, bıldırcına. Şimdi şu an yanan yer serbest kullanımlar için. Burada kendiniz şu set düğmesinden ayarlardan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bir saniye. Şu an yanıp sönüyor bakın. Artıya bastığım zaman çıkar, eksi de iner. Şöyle tekrar bastığımız zaman neme geçiyordu. Bir saniye. Şu an 62'deymiş nemimiz. Şöyle tekrar bastığımız zaman şu an şöyle arttırıp azaltabilirsiniz. Tamam. Tekrar bastığımız zaman eski haline gelir. Sonra başka ne göstereceğim? Şurası şu dönme işaretinin olduğu yer. Bunu dönmesini kendiniz görebilmek için şu an yumurta yüklü, ben içini açmak istemiyorum. Çıkım videosu gelecek zaten. Bunu göstermek için APA basılı tuttuğunuz zaman şu an yumurtalar dönüyor. Şu moda bir basılı tutup çıkına getireceğim şeyi. Şu an çıkına geldi. Şöyle azıcık bir şey gösterelim. Yumurtaların döndüğünü. Şu an dönüyor mu? Şu an dönmüyor arkadaşlar, bir saniye. Gelelim. Yani çok yavaş döndüğü için anlaşılmıyor. Siz şey yapmaya gerek yok. Bakın 1,5 dakika dönüyor. Yavaş yavaş. Tekrar bastığınız zaman bırakır. Evet, makinamızın şurasında döl kontrol lambamız var. Orada da bununla yakıyoruz. Sonra çıkına getirmiştim zaten. Şu günleri sıfırlama falan. Bu siz makineyi aldığınız zaman bir gün boş çalıştırmanız gerekiyor. Boş çalıştırdıktan ertesi gün ya da 4 saat çalıştırdıktan sonra yumurtaları yüklemeniz gerekiyor. En az 4 saat. Neminin oturması açısından. Şu günü diyelim ki tekrar kendisi sıfırladı. Kapatıp açtınız ya da elektrik kesildi. Kabloyu çıkartmak zorunda kaldınız. Onu nasıl ayarlıyoruz onu göstereyim şöyle. Işığımız gitti. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, biraz şey oldu da. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? İşte bunlar sıfırlandığı zaman nasıl tekrar eski haline getiriyor? Mesela siz 4. gündesiniz. Yumurtayı koyduktan sonra 4. gündesiniz. Ama elektrik kesildi. Sıfıra geldi burası. O günleri de karıştırmamanız için onu göstereceğim şimdi. Ayarlara bir kere bastıktan sonra basılı tutuyorsunuz.
Evet, P1 yazdı. Tekrar basıyorum P2, P3, P4, P5, P5 yok, H1, H2, H3, H4, F1, F2, F3, F4 ve F5. F5 buranın ayarıdır. Öbürlerin hepsinin bir ayar şeyi var. Bir saniye arkadaşlar, yanlış bastım. Bir kere ayarlara bastıktan sonra basılı tutuyorum. Tekrar yapacağız şimdi. P1 oldu. Şöyle F5'e getirdim. Şimdi şuradan ayarlıyorsunuz. 8 işte 9'du falan. Ve mesela ikinci güne getirdim diyelim. Tekrar ayarlara bastım. Gördüğünüz gibi ikinci güne geldi. Şimdi bunu tekrar bir kere basıyorsunuz ayarlara. Sonra üstüne basılı tutuyorsunuz. P1 oldu. H3, H4, F1, F2, F3, F4 ve F5. Ben bugün 6. günde olduğum için 6. güne getiriyorum. Tamam. Tekrar ayarlara bastığınız zaman eski haline gelecektir. Şurayı göstereyim. Şimdi 6. günde olduğumuz için bazen makinenin kafası karışık şey olmuş olabilir. Isı derecesi kaçtı ona bakıyorum. Bastım. 37.8'deymiş. Tekrar bastım. Nem 60'a ayarlıymış. Tekrar bastım. Tamam. Böyle. Şu an ateşlemeyi kesti gördüğünüz gibi. Çünkü 37.8'i geçti. Şurayı da biraz açarsak penceremizi düşecektir şimdi. Başka anlatacağım ne var? Bu P1, P2, F3'lerini falan nasıl öğrendim? Burada arkadaşlar. Hepsi burada yazıyor kullanma kılavuzumuzda. P1 işte 39 ayarlanacakmış falan filan. Onları hiç karıştırmayın siz. Aldığınız gibi dursun. Dediğim gibi günde sıkıntı olursa sadece onları atlayarak atlayarak ayarlar tuşuna tekrar ard arda bastığınız zaman F5'e gelirsiniz. F5'i de mesela kaçıncı gündeyseniz ona getirirsiniz. Sabah yaptıysanız bu işi ertesi gün sabah şey yapar. Tekrar değiştirir. Mesela 6'ya ayarladınız sabah. Ertesi gün sabah 7'ye geçer. Yani öğlen ayarladınız, öğlen geçer. Yani onu şey yapmamız lazım, bilmeniz lazım. Benim bugün 6. günüm işte. Yumurtaları koyduktan sonraki. Şöyle serum sistemimizi gösterelim. Ben bunu şu aparatı kullanmıyorum. O aparatı kullanmadığım için serum sistemi yaptım. Yani bu çok mantıklı. Yani bu serum sistemi. Bunun da merak eden olursa videosunu yaparım. Tekrar bir tane daha şişemiz var. Şöyle. Şurada. Bu şişeye serum sistemini tekrar anlatımlı bir şekilde gösteririm size isterseniz. 1,5 dakikada bir damlıyor. Burayı ayarladım.
Şu panoyu da arkadaşlar işte hangi gün koyduğumu falan yazmayı düşünüyordum. Onları yazdım. 2 Mayıs Cumartesi günü akşam koymuştum. 64'lük makine. Yumurtalar iriydi. 56 yumurta aldı. Şurada yazdığı gibi 47 tanesi Ataks, 9 tanesi de köy yumurtamız. Bugün 5. gün, hatta bugün 6. gün. 6. gün daha bitmediği için şey yapmıştım ben. Bugün 6. günün akşam olduğu için ona da çarpımızı atalım. Tamam, bugün 6. gün de bitti. Şimdi başka ne anlatacağım size arkadaşlar? Sorularınız ve önerileriniz için yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Başka şu su haznesini, su koyma haznesini gösterelim. Biraz karanlık arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle ışıkta tutayım da. Şu 3 tane su kanalımız var. Soldaki daha çok ortaya gittiği için ben solu kullanmayı tercih ettim. Bu çevirme motorumuz. İşte böyle arkadaşlar. Merak ettiğiniz, dediğim gibi bir sorunuz olursa. Aslında yumurtaları yüklerken ben video çekmiştim ama böyle tam her şeyde bilgim yoktu. İyice araştırdım. Zaten YouTube'da da fazla bu makineden 2 video gördüm. Onlar da çok açıklayıcı değildi. O yüzden ben böyle bir video çekeyim dedim. Dediğim gibi aklınızda bunlardan almayı düşünen varsa ben şu an kimseye alın veya almayın demiyorum. Yani tavsiye edip etmiyorum yani. Daha belli değil çünkü çıkımını görmedim. Ben de yeni aldım. 7 gün oldu. Çıkımını gördüğüm zaman zaten videosunu paylaşacağım. Beğenirseniz siz de alırsınız bu makineden. İşte ama fiyatı gittikçe artıyor makinenin. Bakalım işte nasıl çıkımlar nasıl olacak falan. İşte dediğim gibi böyle sorularınız falan varsa onlar hepsini bekliyorum. Şöyle şu kutuları çekelim. Bu kutulara da işte civcivleri koymayı düşünüyorum. Buraya tel yapacağım. Altına da çekmece sistemi yapmayı düşünüyorum. Bu kutuları buldum. Bunları keseceğim hepsini. Daha kesmedim. Daha telin boyutlarına göre. İşte böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Like atarak da destek olabilirsiniz bana. Önerileriniz ve sorularınız için yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.